Bir ülkenin dengeli ve istikrarlı bir sanayiye sahip olabilmesi ancak ve ancak güçlü makine sanayinin varlığı ile mümkündür. Makine ve lojistik sektöründe Bursa'da faaliyet gösteren işletmemize konuk oluyor ve firmanın genel müdürüyle yani Sayın İsmet Kavak'la çok özel gerçekleştirdiğimiz sohbeti getiriyoruz ekranlarınıza.
Ekonomik ve siyasi anlamda sürekli bir değişim ve yeniden yapılanma süreci içinde olan dünyada, gelişmekte olan ülkelerde makine sektörünün özel bir konumu vardır. Makine sektörü olmadan sanayileşmeden bahsetmek söz konusu dahi değildir. Bir ülkenin dengeli ve istikrarlı sanayi ve ekonomiye sahip olabilmesi, güçlü makine sanayinin varlığı ile mümkün olmaktadır. Ekonomik kalkınma açısından çok önemli olan sektörün üretim ve istihdam büyüklükleri sanayileşmenin yeterli göstergeleri arasında yer almaktadır. Türk makine sektörü hali hazırda yaşanan küreselleşme sürecinde üretim, pazarlama, ihracat, ticaret alanlarında dünya ile entegrasyonu büyük ölçüde tamamlamış bir sektördür. Sektör bu alanlardaki yeterliliğini gelişmiş ve gelişmekte olan pazarların tamamına yakınına yaptığı ihracat ile kanıtlamıştır. Sektör gayri safi yurt içi hasıla, imalat sanayi üretimindeki payı, ihracat, istihdam, rekabet edebilirlik, yatırımlar ve makroekonomik büyüklükler açısından ülkemizdeki en önemli sektörlerden biridir. Makine ve lojistik sektörlerinde Bursa'da faaliyet gösteren firmanın genel müdürü İsmet Kavak anlatıyor.
İsmim İsmet Kavak. 1969 doğumluyum. Kayseri doğumluyum. Bursa'da vinç sektörü hizmeti yapıyoruz. Firma olarak 1975'ten beri Bursa'dayız. Bu baba mesleğimiz. Genelde inşaat ve sanayi alanlarında çalışıyoruz. Artı Bursa, İstanbul, İzmir otobanlarında iş buluyoruz şu aralar. Bu tür işler yapıyoruz.
Makine imalat sanayi bütün dünyada olduğu gibi ülkemizin sanayileşmesinin de itici gücüdür ve gelecekte de ülkemizin gelişiminin temel taşı olacaktır. Türk makine sanayi üretim bazında 1990 yılından bu yana yaklaşık %20 oranında yıllık büyüme oranı göstermiştir. Birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de makine imalatçılarının büyük çoğunluğu küçük ve orta ölçekli işletme niteliğinde olup, bu yapı değişen ekonomik koşullara ve teknolojik gelişmelere karşı daha esnek ve hızlı cevap verme imkanı sağlamaktadır. Sektörde faaliyet gösteren KOBİ'lerin sahip olduğu ucuz iş gücü avantajı ve gelişmiş mühendislik becerileri, makine imalatçısının uluslararası pazarlarda rekabet şansını artıran unsurlardır. Türk makine sanayinde her türlü parça ve aksamın yüksek kalitede ve rekabet edebilir fiyatlarda üretimi yapılmaktadır. Üretim sürecinde yerli girdi oranı %80 ila 85 civarındadır.
Vinç sektörümüz sanayi alanlarında, inşaat alanlarında, Her türlü Bursa'da elle kalkmayacak her türlü işlemlerde geçerli olan bir firmadır. İnşaat sektörlerinde demir kaldırma işlemleri, yüksek yerlerde çelik montajları, sanayide pres montajları, insanın elle kaldıramayacağı her türlü işlemleri yapıyoruz.
İnsan gücüyle yapılamayacak işler teknolojinin ürünü olan makineler kullanılarak yapılmaktadır. Bu makinelerden biri de vinçlerdir. Vincin genelde malzemeleri yükseğe kaldırmakta ve çeşitli doğrultuda hareket ettirerek fabrikalarda, atölyelerde, açık alanlarda, kapalı alanlarda, katlı binalarda ve inşaat sahasında istenilen yere götürmekte kullanılmaktadır. Vinçler monoray vinçler, tek kirişli vinçler, döner arabalı vinçler, sabit vinçler, çift kirişli vinçler, alçak tavan vinçleri, pergel vinçleri, gezer köprülü vinçler, portal vinçler ve yandan askılı vinçler olarak oluşur.
Makinalarımız şöyle söyleyeyim, 5 tondan 120 tona kadar hiyaplarımız var. 5 tondan yine 250 tona kadar vinçlerimiz var. Teleskopik vinçlerimiz. Artı ağır nakliye işiyle uğraşıyoruz. O da yine 5 tondan 120 tona kadar ağır nakliye işi yapıyoruz. Türkiye genelinde tırla nakliye hizmeti veriyoruz. Hem ağır nakliye işi hem normal tır işleri yapıyoruz. Hem kiralama yapıyoruz hem alım satım da yapılabiliyor işimizde. Ama genelde kiralama işiyle uğraşıyoruz.
Yaklaşık 50 ila 60 adet firmanın faaliyet gösterdiği Türkiye vinç sektörü, günümüzde 100 milyon dolara aşkın bir pazar büyüklüğüne sahiptir. Üretim bakımından Avrupa'da 5. sırada yer alan sektör, satış adetleri bakımından geçen yılı 2011'e göre %20'lik bir artışla geride bırakmıştır. Türkiye vinç sektörü 25'i aşkın ülkeye ihracat gerçekleştirirken, Türkiye'de üretilemeyen vinçlerin yanı sıra kullanıcıların marka tercihi nedeniyle ihracatın iki katı da ithalat oranına sahiptir. 2002 yılından bu yana her türlü altyapı ve üst yapı yatırımlarındaki hızlı artışın sonucu olarak inşaat, nakliye, enerji, turizm yatırımları ve daha birçok sektörde hızlı bir büyüme gerçekleştiren Türkiye'de buna bağlı olarak gerek araçüstü vinçlerin, gerekse kule vinçlerin kullanımı üst seviyelere çıkmıştır.
Parkımızda hemen hemen 150 adet araç var. Sürekli yeniliyoruz. Araçlarımızın çoğu yani 5 yaşın üzeri gibi. Sürekli her sene yatırımlar yapıyoruz. Sürekli yeniliyoruz. Zaten yenilemezsek bu işi yürütemeyiz. Fabrikalarda artık eski makineleri istemiyor. Sürekli yenilik halindeyiz.
Ekonomik ve sektörel krizlerin küçük işletmeler üzerinde birçok olumsuz etkileri olmaktadır. Küçük işletmeler açısından krizle mücadele edebilmenin en geçerli yöntemlerinden birisi stratejik düşünebilme ve olayları stratejik analizini yapabilme yeteneğidir. Yapıları gereği küçük işletmelerin özellikle kriz dönemlerindeki karar sorumluluğunu üstüne almak durumunda olan küçük işletme sahipleri veya yöneticileri, Stratejik düşünce perspektifine sahip olmalı ve krizden en az zararla çıkabilmek için iç ve dış çevresinin analizini doğru biçimde yapabilmelidir. Kriz dönemleri işletmeler açısından risklerin, tehditlerin ve belirsizliklerin fazlalaştığı ve rutin çalışmaların devam edemediği ve krize acil cevap verme zorunluluğunun olduğu dönemlerdir. Başka bir deyişle işletmelerin yönetimlerinin kriz dönemlerinde hem var olan sorunlara cevap vermek hem de çabuk hareket ederek karar vermek gibi önemli zorunlulukları bulunmaktadır.
Bursa'da zaten 2007 krizinde bir çalkantı oldu ama tabii biz de bu çalkantıdan çıkmayı bildik. Yani biraz kriz dönemlerinde daha dikkatli olursak daha da rahat olacağız. Bu krizler bizi sürekli tecrübe sahibi yapıyor.
Makine sanayinde üretilen başlıca ürün grupları, renklör ve kazanlar, pompalar ve kompresörler, vanalar, klimalar ve soğutma makineleri, ısıtıcılar ve fırınlar, gıda sanayi makineleri, tarım ve ormancılık makineleri, yük kaldırma, taşıma ve istifleme makineleri oluşturur. Makine sanayi, imalat sanayinin diğer tüm sektörlerine yatırım ve ara malı niteliğinde girdiler sağlamaktadır. Gayri safi yurt içi hasıla, ihracat, istihdam, yaratılan katma değer, rekabet edebilirlik ve yatırımlar açısından ekonominin lokomotifi ve itici gücüdür. Bu nedenle de stratejik bir öneme sahiptir. Uzun yıllara dayanan tecrübesiyle vinç ve forklift ve lojistik alanında faaliyet gösteren işletmenin genel müdürü İsmet Kavak, firma olarak gelecek hedeflerine değinerek konuşmasını bitiriyor.
Sürekli şöyle diyeyim, kendi alanımızda yatırımlarımız oluyor. Sürekli kendimizi bir kademe yukarı almaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Şu an yatırımlarımız devam ediyor. Yatırım yapıyoruz. 120 tonluk makinalarımız gelecek. Ondan sonra da inşallah daha büyük makineler için yine yatırımlar yapacağız.